Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda size hafizlerimizi tanıtacağız. Veya hafizlerimizle güzelce oynayacağız. Bakın, bu hafizimiz iskeletli bir hafizimiz. Bu hafiz iskeletli bir hafiz. Bu çok hızlı gidiyor. Bunu buraya koyalım. Bu da <laughs>
Ya hayır, o değil. Ya abi, olmaz.
Arkadaşlar üzgünüm, kardeşime azıcık şeyde bu Lamborghini Aventador'daştırı.
O benim afişim. Benim arabam Lamborghini uçuyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim hafif aldı da bir şey olmaz aslında. Bu da Formula 1 arabalarından çok hızlı gider. Bunu buraya koyalım. Bu da McLaren.
Evet.
Bu da çok hızlı gider. Eskiden dünyanın en hızlı arabasıydı. Bir tane daha McLaren var.
Bu da McLaren. Evet.
İki McLaren. Bu arabamızda bir sarı yarış arabası. Station bagaj.
Bu.
Bu arabamızda bir tane Nissan markalı. Çok hızlı gidiyor.
Nişan mı?
Bu da bir polis arabası. Viu, dat dat. Bir tane daha polis arabamız var. Bir de asker arabalarımız var.
Bir de ambulansımız var.
Onlarda bir tane jip asker arabamız var.
Bir de ambulansımız var.
Jip asker arabamız dağlara çıkmak için.
Evet, bu da hastaneler kazacılar için.
Ambulansımız da kaza yapanlar için. Birisi hastalanınca hemen ambulans geliyor. Bu da normal sürmelik asker arabası. Son bir tane daha asker arabamız kaldı. Bir tane de böyle bir asker arabamız var. Bu da motor. Brum brum.
Motor falan değil bu.
Motor gibi asker arabamız var. Bir tane de. İki tane de kamyon.
Evet. Bak şu motor
Amarok.
Bamrok Marok.
Bir tane yeşil arabalarımız var. Çok güzeller. Hadi. Bunlar da yeşil arabalarımız. Mavi arabalarımızı da dizelim hadi.
Evet.
Bunlar da hep mavi arabalarımız. Bu araba da mavi araba.
Bir de kırmızı arabalarımızı koyalım.
Kırmızı arabalarımızdan en hızlısı Lamborghini Aventador'daştır.
Lamborghini.
Kırmızı arabalarımızı da bir grup halinde şuraya koyalım. Buraya.
İki tane Şimşek McQueen. Bunlar filmlerdeki karakterlerden. Bir tane şimdi siyah arabaları dizelim. 1,
Yes.
2, 3.
Bir.
Dördüncüsü yok arkadaşlar.
Evet. Bunlar var bir de.
Dördüncüsünü bulamadık. Siyah arabalarımızdan bu kadar var.
Bir de bu kadar.
Belki bir tane daha vardır. Bu mavi renk arabaların kulübünde olmalı. Şimdi beyaz arabalar. Beyaz araba 1, 2, 3.
Evet. Bu kadar var.
Arkadaşlar sadece bir tane gri arabamız olduğu için onu da beyaz arabaların grubuna alıyorum.
Bir tane de turuncu araba var. Bak. Bunlar turuncu.
Beyaz arabalar da bu gruptan. Bir tane daha gri arabamız varmış.
Bunlar da turuncu.
Gri arabayı da siyahların grubuna alalım. Bu araba yeşil. Yeşillerin grubunda olmalı. Kahverengilerin grubu.
Hayır, bu yeşil değil. Asker yeşili.
Bunlar kahverengilerin grubu. Kahverengi başka arabamız var mı kardeşim?
Bak, bunlar var.
Bu kahverengi değil.
Sarı yapalım.
Sarımsı.
Bir tane turuncu Porsche var.
Bunu turuncu yerine sayalım. Aslında kahverengi de olabilir. Kahverengi gibi duruyor.
Evet. O kahverengi.
Şimdi de turuncu arabalarımızı dizelim. Turuncu sarı arabaları çok yakın renk oldukları için yan yana dizeceğim.
Bu da kahverengi.
Turuncu sarı arabalarımız yan yana. Hadi bir tane daha sarı araba var. Turuncu sarı. Bir de pembe arabamız var. Pembeyi de kırmızıların grubuna alalım. Oldu. Bütün arabaları gruplandırdık. Bu arabalarımızın çoğu Hot Wheels. Size arabaları hızlarına göre gruplandırayım şimdi de. Hızlı arabaları buraya.
Bu hızlı.
Bu da hızlı. Motoruna bakın. Bir dakika arkadaşlar, bunun burasını açabilirsek. Baksanıza egzozlarına. Bu da hızlı bir giden araba. Şöyle egzozları var.
Bu da McLaren da.
Bu arabalarımızın polis arabalarını da saymalıyız. Çünkü onlar da hırsız yakaladıkları için çok hızlı gidiyorlar.
Bu arabalarımız da çok hızlı gidiyor.
Bu arabalarımız da.
Asker arabaları çok hızlı gitmiyor ama.
Acaba bir yarış mı yaptırsanız arabalarınızı, hızlarını?
Evet, yarış yaptıralım.
Evet.
Haydi yarışa.
Hızlı arabalarımızı da yaptıralım. Bekle dur, kulüplendirmeliyiz ilk önce. Hızlı arabalarımızı ben sana vereceğim, sen dizeceksin. Hadi al.
Tamam, bu da işte. Bu da. Bu da.
Evet, o Porsche. Hızlı bir araba, hızlı arabası.
Evet.
Bunlar hep hızlı arabalarımız.
Evet. Bunun motoru burada.
Bu arabamız elektrikli, çok hızlı gider.
Evet.
Arkadaki de motoru değil. Motor gibi bir yapısı var ama değil.
Egzoz.
Arkadaki de elektrik salgılayan bir motor.
Evet. Aynı egzozu.
Başka hangileri hızlı? Bir de bu. Bunu koyalım.
Evet.
Dizelim. Bunlar da çok hızlı. Baksanıza yarış arabaları.
Evet.
Al.
Bu da çok iyi.
Bunlar
Vallahi da değil. Vallahi birazcık.
Audi çok hızlı gitmiyor. O yüzden Audi'yi alalım. Hadi al.
Alalım mı?
Bu BMW modifiye hali. Hadi arabaları yarış yaptıralım. Bu BMW, BMW'nin modifiye hali çok hızlı gider. Bunu BMW'nin modifiye hali olarak kullanalım. Modifiye hali Ferrari'yi bile geçebilir.
Hadi şimdi kardeşinle birlikte hızlı arabaları alın ve yarış zamanı.
Ben Lamborghini.
Sonra Ferrari...
Ben Lamborghini. Ne?
Yarış başladı. Herkes gidiyor. Bütün arabalar. İki tane araba kaza yaptı. Olamaz. Bütün arabalarımız şimdi çok hızlı gidiyor. O kadar hızlı gidiyorlar ki. Sadece bu arabamızın da motoru kırıldı.
Kocaman abi, kocaman Porsche Lamborghini'ymiş.
Çat.
Kocaman Porsche Lamborghini.
Ortalık çok dağıldı. Çok büyük bir karmaşa oldu. Öbür arabalar hep giderek başka arabalara çarpıyorlar.
Evet.
Çok hızlı oldukları için kontrol edemiyorlar. Olamaz, bu çok büyük bir karmaşa. Hemen ambulansı çağırmalıyız. Hadi. Olamaz, ambulans da kaza yaptı. Oo, şuraya bakın, çok büyük bir karmaşa. Hemen yardım etmeliyim. Hot Wheels'ler ne oldu? Örümcek adam, herkes kaza yaptı. Ambulans da kaza yaptı. Tamam, ben arabaları kamyonu görüp...
Abi örümcek adam bir arabalara bak, şurada kaza yapacaktı.
Bakın şu da kaza yapacak, olamaz, hemen onu kurtarmalıyım. Fıçık.
Sizi şimdi hastaneye götüreceğim. Ambulans kaza yaptığına göre. Ambulansı da.
Tamam.
Bütün arabaları bir geçirelim.
Tamam.
Hadi kamyona koyalım arabalarımızı.
Hastaneye gidiyoruz.
Bu arabalarımız yarışmadığı için bunlar hastaneye gitmeyecek.
Evet. Bu gidecek mi hastaneye?
Bütün arabalar kırılmış. Bunlar hastanede olmaz. Bunları çöpe atalım. Hadi kardeşim çöp kamyonunu getir.
Ya hayır. Tamam. Getiriyorum.
Kardeşim gördüğünüz gibi aslında ilk önce hayır deyip sonra evet diyor. Videonun sonunda videoya beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Bunu şimdi söylüyorum, aslında daha videonun ortasındayız. Çöp kamyonu geldi. Bütün arabaları bu çöp kamyonuna dökelim. Çöp kamyonumuzun da tekeri kırık, kardeşim kırmış yanlış. Bir çöp arabasının böyle hafifler düşmesin diye şöyle yapalım. Ya da böyle. Hadi şimdi çöp arabasını şeye götürelim.
Ya da böyle. Evet, böyle yapalım.
Çöp arabası şimdi çöp atmaya gitti. Bu hafiflerde artık trafik kurallarına uyacaklar.
Tamam, gidiyor. Kamyon onları çöpe atacak.
Polisler şimdi o sanayi, bunlar hep burada kalacak. Şimdi polis arabalarını çıkartıyoruz. Polis arabalarına hiçbir şey olmamış.
Evet.
Polis arabaları çünkü şimdi kazadan dolayı bütün herkes hangi araba hızlı olduğu için yarış yapalım diye bütün herkesin fikriydi. O yüzden şimdi polis arabaları hepsine ceza yazıyor. Bunlar da şimdi hapse gidecek. Çünkü bunca şeyin nedeni bu arabalardı.
Hayır, BMW hapse gitmiyor.
Sadece bu hapse gitmiyor çünkü bu da olayı izliyordu memur bey de. Bu arabaları hapse götürmemizin sebebi onlar yarış yaptırdı.
Yağmur, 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 yağmur.
Onlar yüzünden bir sürü araba hayatını kaybetti. Onları o yüzden tutukluyoruz. Bütün polisler tutukluyor. Bu da polis kamyonu. Götürmek için buraya yanına şey binsin, buraya da polis binsin. Polisler götürecek şimdi bütün arabaları. Çöp olan arabaları da yaptıracaklar. Hı?
Arkadaşlar şimdi videomuzun sonu gelmiştir. Videomuzu tekrardan söylüyorum. Beğenip like atmayı unutmayın. Ayrıca abone olmayı. Bay bay.